Biraz sizi tanıyalım. Siz herhalde kendinizi daha iyi ifade edersiniz.
Evet. İsmim Osman Yılmaz.
Evet.
Kahramanmaraş Bertiz Hacı Eyüplü köyündenim.
Evet.
1982 yılında Kahramanmaraş'a gittim. Şazi Bey Kur'an kursunda hafızlığımı bitirdim. 1982 yılında Kahramanmaraş Ulu Camisi'nde Kur'an-ı Kerim yarışmasında bölge ikincisi oldum. 1990 yılında Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Daha sonra İsmail Ağa Medreselerinde 2 yıl okuduktan sonra Avusturya Viyana'ya imam olarak gittim. Resmi imam olarak gittim. Ve 1992 yılından bugüne kadar Avusturya'da hem imamım hem de ticari faaliyetle uğraşıyorum. Avusturya'da Sütçü İmam Döner Fabrikası'nın döner firmasının sahibiyim. Ve aynı zamanda 18 yıl okul müdürlüğü yaptım Avusturya'da. Kindergarten ve Nachhilfe dediğimiz Avusturya'daki okulun bir okulun yöneticiliğini yaptım. Ve 2018 yılına kadar okul müdürlüğünden sonra şimdi kendi firmamla ve aynı zamanda da bir camide imamlıkla meşgulüm. Yani imamlığıma devam ediyorum. Şimdi bugün emmim oğlu vefat etti, Abdullah Yılmaz. Onun cenazesi dolayısıyla acilen Bertiz'e geldim. Bertiz Ermenice bir kelimedir. Üzümlük demektir Bertiz'in manası. 22 köyüyle 36 parçasıyla Maraş'ın sigortasıdır Bertiz. Yani nasıl ki bir arabanın sigortası var, bir Haftpflicht dedikleri veya Vollkasko dedikleri sigorta varsa, Bertiz de Kahramanmaraş'ın sigortasıdır. Kahramanmaraş'ta ne zaman bir tehlike arz etse veya bir problem olsa, Bertizliler, yani bu Ermeni Fransızdan başladı, Bertizliler hemen Ahir Dağları'nı aşarak Kahramanmaraş'a yardım etmişlerdir ve Kahramanmaraşlı'ya sahip çıkmışlardır. Yani Bertiz Kahramanmaraş'ın her yönden hem maddi hem de manevi sigortasıdır. Bir şey daha müsaade ederseniz ben size bir mevzu daha izah edeyim. Şimdi Türkiye'nin ismine Anadolu denir. Anadolu. Yani Türkiye'nin her yerine Anadolu denir. Bir de Kur'an-ı Azimuşşan'da geçen Bilad-i Şam bölgesi vardır. Bilad-i Şam bölgesi Suriye'nin başkenti değildir. Allahu Teala'nın Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa ellezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina. Allahu Teala'nın anlattığı bereketli topraklar diye anlatılan bölgede Kur'an-ı Azimuşşan'ın diliyle Bilad-i Şam bölgesi denir. Bilad-i Şam bölgesi Suriye'nin tamamı, Ürdün'ün tamamı, Lübnan'ın tamamı, Filistin'in tamamı ve Türkiye'den de iki tane il vardır. Bu illerden bir tanesi Hatay'dır, ikincisi Kahramanmaraş'tır. Kahramanmaraş Ahir Dağları'nın önünden başlar, Bilad-i Şam bölgesi, yani biz Kahramanmaraş olarak Anadolu'ya değil Bilad-i Şam bölgesine, yani Allah'ın övdüğü bereketli topraklara ait bir iliz. İkinci bir şey, Türkiye'deki halkımızın bilmediği bir mevzu daha vardır. Bir Osmanlı Devleti vardır. Osmanlı Devleti'nin yükselme devrindeki bütün padişahları Maraşlıdır.
İkinci Murat'tan tut Fatih Sultan Mehmet, Beyazıt Veli, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman ve bunlar daha başka da var. Bu yükselme devri padişahların tamamı Maraşlıdır. 6 tane Kahramanmaraş'tan gelin gitmiştir İstanbul'a padişaha. 2 tanesi Edirne'ye gitmiştir. Edirne'ye gidenin bir tanesi Süleyman Şah'ın kızı Sitti Şah Sultan'dır. Diğeri de Kezban Hatun Sultan'dır. Kezban Hatun Sultan'ın Çağlayancerit'te Mimar Sinan'ın yapmış olduğu Tahtalı Camii vardır. Bunu kimse bilmez.
Orayı biraz açalım. Ben çünkü her Çağlayancerit'e gittiğimde Kezban Hatun Camisi'nin tarihçesini çok bilen yok.
Evet, Kahramanmaraş'ta Kahramanmaraş'ta bunu bilen yok.
Biraz daha anlatalım.
Yani Kezban Hatun Camisi Mimar Sinan'ın ilk yaptığı camidir. Ve Mimar Sinan aslen Kahramanmaraşlıdır. Osmanlı futbolcu transfer eder gibi Dulkadiroğlu Beyliği'nden Mimar Sinan'ı transfer etmiştir. 99 yıl yaşamıştır. 88 yıl cami inşaatlarında çalışmıştır. Çıraklığım dediği Elbistan Ulu Cami'den önce Çağlayancerit'e gelip Kezban Hatun Camisi'ni yapmıştır Mimar Sinan. Ve Kezban Hatun Camisi çok güzel bir camidir. Tahta işlemeciliğinin en güzel örneklerinden bir tanesidir. Ama ne acıdır ki Kahramanmaraşlı bunu bilmez.
Ya Ulu Cami'yle pek çok benzerlik var Ulu Cami'yle.
Kahramanmaraşlı tabii Kahramanmaraş Ulu Camii'yi yaptıran da Dulkadiroğlu Bey'i Süleyman Şah'tır. Süleyman Şah aynı zamanda dayısı oluyor Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman'la beraber Kudüs'e gitmiştir. Kudüs'ü fethettikten sonra Mescid-i Aksa'nın bahçesine Süleyman Şah bir cami yaptırmıştır. Oraya bir minare yaptırmıştır. Şu anda o cami hala üniversite olarak devam etmektedir. O cami hala şu anda ofisiyeldir, yani işlev vaziyettedir. Ve ondan sonra gelmiştir aynen Mescid-i Aksa'nın bahçesine yaptırdığı minarenin aynısını Kahramanmaraş Ulu Cami'nin önüne yaptırmıştır Süleyman Şah.
Yani Ulu Cami yaptırmış.
Ulu Cami yaptırmıştır tabii ve o minareyi de ondan eşit yaptırmıştır. Ve depremdeki yarısını kaybetmiş olduğumuz minare Süleyman Şah'ın minaresidir. Ve yine bir şey daha söyleyeceğim. Bu çok önemlidir. Osmanlı'nın dikili taşı yoktur Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş Dulkadiroğlu Beyliği'dir, Selçuklu'dur. Yani Osmanlı'dan daha ileridir. 400 sene Osmanlı uleması, 400 sene Osmanlı ulemasından fetva çıkmamıştır Maraş'ı fethedelim diye. Osmanlı uleması demiştir ki ya Kahramanmaraş Osmanlı'dan daha İslamiyet'i daha çok hassas. Nasıl gidelim onların üzerine? Ve fetva alınamamıştır. Mısır seferine gittikten sonra bakın Viyana'yı kuşatmış Osmanlı, Mısır'ı kuşatmış, Kahire'yi kuşatmış, Çin Seddi'ne dayanmış Osmanlı, Polonya'yı, Lehistan'ı kuşatmış Osmanlı ama Maraş'ı alamamış. Maraş içerisinde duruyor. Ayrı bir devlet olarak duruyor.
Kahramanmaraş ve Maraş'ı Mısır seferinden dönerken, Mısır seferine giderken Maraşlı alimler de Dulkadiroğlu Beyliği'nden askerler de Osmanlı ordusuna katıldılar cihat ordusu diye ve cihata gittiler. Sina çölünde Osmanlı ordusu oturduğu zaman Yavuz Sultan Selim dedi ki burada orduyu oturduğu zaman kaldıramayız. Öyle bir yemek yapın ki hem katık olsun hem ekmek olsun. Osmanlı askerleri, Dulkadiroğlu'ndan giden askerler demişlerdir ki padişah müsaade et yemeği biz yapalım. Tamam demişlerdir. Onlar orada tarhanayı yapmışlardır. Darhanedir asıl ismi. Tarhana değil darhanedir. Darhane sonra tarhana olarak değişmiştir. Ve tarhanayı yapmışlardır, darhane yeme. Ve Osmanlı tarhana yedikten sonra Sina çölünü hiç zayiat vermeden geçmiştir.
Bir de yükü herhalde hafif.
Tabii.
Ciddi zaman büyük kazanlarda çok
Tabii. Yani tarhana zemzemden sonraki bir yemek gibidir. Yani cennet taamı gibi bir şeydir yani tarhana. 3 senede tarihi geçmez tarhananın. Yani her şeyde, her derde devadır tarhana. Ve dünyadaki en kalorili bir yemektir tarhana. Bunu bana inanmayanlar, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde bizim Maraşlı bir profesör vardı. Profesör Doktor Yaşar Bağdatlı. Biz bununla çalıştık ve o orada Cerrahpaşa'da bu tıp fakültesinde bu mevcuttur. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanıydı Profesör Doktor Yaşar Bağdatlı ve Türkiye'nin çok hatırı sayılır profesörlerinden idi. Ve hocamın yapmış olduğu tetkiklerde dünyanın en kalorili yemeği tarhanadır. Ve şunu söyleyeyim, Mısır seferinden dönerken Yavuz Sultan Selim Maraş Ovası'na geldiği zaman dedesi Alaaddin Devletlu Dulkadiroğlu Beyliği'nin başında orada bir tabii bir uyanıklık yaptı Yavuz Sultan Selim. Dedi ki dedemin toprakları izinsiz girin. Alaaddin Devletlu da dedi ki torunumun en zayıf zamanı, benim topraklarıma da izinsiz giriyor. Ve iki ordu karşı karşıya geldi Kahramanmaraş Ovası'nda. Osmanlı ordusunun içindeki Dulkadiroğlu Beyliği'nden olan askerler dediler ki dinen bu orduya karşı savaş caiz değildir. Çünkü efendim Osmanlı bu cihat ordusudur. Dulkadiroğlu askerleri diz çöktü oturdular. Osmanlı askerleri dediler ki atın kılıçları yumruk yumruğa savaşalım istiyor bunlar. Onlar da kılıçları attılar. Baktılar bir hareket yok. Sonra iki tane Yeniçeri kılıçlarını aldı. Dulkadiroğlu askerlerinin yanından geçerek Alaaddin Devletli'yi öldürdüler. Kellesini kestiler. Bir sırrın üzerine taktılar. Torununa getirdiler. İşte dedenin akıbeti dediler. Ve Maraşlı şunu da bilmez. Bakın dünyada iki savaşta birer kişi ölmüştür. Bir tanesi Mekke'nin savaşında bir kişi ölmüştür. İkincisi Maraş'ın savaşında bir kişi ölmüştür.
Maraş'ın savaşı.
Maraş'ın savaşı Alaaddin Devletlu işte öldürülmüştür. Başka yok. Ve Yavuz Sultan Selim demiştir ki bundan sonra o Maraş'ta Osmanlı tebaasıdır. Ve ben şurada bir haksızlık var. Bunu dile getirmek zorundayım. Osmanlı'nın yükselme devrinin padişahları her gittikleri yerde galibiyetle dönmüşlerdir. Bırak, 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 bırak o da kutlasın, o da şey yapsın, dahil olsun bizim şeyimize, heyecanımıza. Bakın Osmanlı padişahlarının bütün yükselme devri padişahları Padişahları her gittikleri yerde galibiyetle dönmüşlerdir. Ama burada bizim gelinlerimizin hakkını yemişlerdir. O padişahları hazırlayan Maraşlı gelinler idi.
Evet.
Maraşlı bizim kızlarımız ayarladılar. Yani İklime Hatun, Hatuniye, Kezban Hatun, Sitti Şah Sultan ve bununla beraber 6 padişahtan sonra 40 tane paşa. Paşa demek başbakan demek. Daha askeri komutanları saymıyorum. O zaman Osmanlı zamanında Maraş'tan evlenmek en elit ve en yüksek mertebede bir bayanla evlenmek gibiydi. Yani Maraş'tan gelin alan bir Osmanlı tebaası, bir Osmanlı askeri veya padişah veya onlar, yani bugün nasıl izah edeyim? Yani dünyanın en olgun, oturaklı ve en bilgili bayanıyla evlendiği için kendilerini çok böyle mutlu ve mesut sayıyorlardı ve de öyle idiler. Maraşlı kızlar bilmezler. Halbuki Maraşlılar Osmanlı'yı doğuran, Osmanlı yükselme devri padişahlarını doğuran Maraşlı bayanlardır.
Yani Maraş'tan kız almak,
Maraş'tan kız almak bir Osmanlı sünnetidir. Bunu kimse bilmez.
Yani Maraş'ın kızları da kıymetlidir o zaman.
Maraş'ın kızları tabii ki kıymetli.
Kıymetini bilsinler.
Kıymetli, yani Maraş'ın kızlarının kıymetini anlatacak lisan bende yoktur.
Allah Allah.
Ama ne gariptir ki bizim Maraşlar kendi değerlerini bilmezler. Bilmezler ve Kahramanmaraş böyle bir yerdir. Ve Kahramanmaraş en sonunda Osmanlı Kahramanmaraş'ı da dahil ettikten sonra Yavuz Sultan Selim emmilerim bana, dayılarım bana kafa tutmasınlar diye Çuhadaroğlu'nu ve Çapanoğlu'nu ve Beyazıt bağlarını ayrı ayrı yerlere sürdükleri rivayet edilir. Ama bu bilgi belki uzun zaman oldu. Bilgim beni biraz yanıltabilir. Bu konuda beni mazur görün. Ama Çapanoğlu, Yozgat'a giden Çapanoğlu Maraşlıdır. Yavuz Sultan Selim dayısıdır.
Doğrudur.
Yozgat'a vardıktan sonra çoban gelmiştir. O zamana kadar Yozgat'ın ismi Bozok'tur. Çoban gelmiştir. Ağam demiştir. Kuzuyu katalım mı? Yani yoz derler. Emlik kuzuya yoz derler. Hani emanet eyledim görpe kuzumu, getirin çalayım kırık sazımı der ya Maraşlılar. Gelmiştir çoban, ağam yozu katayım mı? Çapanoğlu da yozu kat demiştir. Ondan sonra ismi Yozgat kalmıştır. O zaman kadar Bozok'tur ismi Yozgat'ın.
Vay be. Çok önemli bir bilgi.
Evet. Evet, Maraşlıdır. Yozgat'ın tamamı Maraşlıdır.
Evet.
Türk tarafı Maraş'tan gitmedir. Kürt tarafı Erzurum tarafından gelmedir Yozgatların. Akdağ falan onlar Erzurum tarafından gelmedir. Ama diğer Yozgatların tamamı Maraşlıdır. Bilmezler Maraş'tan geldiklerini.
Evet.